Ay, müzik olsun. Tamam, merhaba arkadaşlar. Bugün Granny Chapter iki'da arkadaşlar abi Granny Chapter iki'da helikopter kullanım kullanımımızı almazsan helikopter bozuluyor demişsiniz yani ve kontrolden böyle çıkıyormuş. Yani oyunumuza geçelim. Zaten oyunumuza geçtik. Sizde ekran güzel de bende kötü. Sanki kap kapama sesi duydum ya. Bot key, hayır. İstemiyorum. Hayda. Abi bunlar işimize yarar. Abi zaten işime yarayan hiçbir şey çıkmadı. Bunu atalım tek. Yanlışlıkla buraya düşen çocuğu. Şimdi bu çocuğu öldüreceğim. Öldüreceğim derken ama direkt şunu tik tok tik tik tok. Ah. Tamam, helikopter anahtarı çıktı. Resim parçalarından birisi burada. Yani ne diyebiliriz? Bir şey. Benim adım TikTokçu Mahmut. TikTok, TikTok. Aa, burada. TikTok burada.
Bundan galiba arka kolu gereksiz. Neyse oyunu hard'da bitiriyormuşum. Bitirdim de bir anda bitirdim. Kendime nasıl laf koydum ama. Ah, kendime çok güzel laf koydum da. Sen burada kal. Aman. Birinci parça. Gelmedim işte dostum. Üzüm üstüme. Tamam. Tih doch, tih tih doch, tih doch. Bekle. Tih doch, tih tih doch. Bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi. Atla. Bu resim parçasını da alalım. Dedenin karnı. Karnı. Keşke o Keşke oradan bir yerden bulsak oraya koysak.
Nasıl fake shot atılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hiç yukarıyla uğraşmayın abi. Böyle aşağıya tutun. Hmm. Tamam, şimdi benim gibi vurun. Aa, fake. Direksiyon orada. Hmm. Orada orada. Silahla başka başka bir işim kalmadı. Şunu alıyoruz. Alır mısın? Ve helikopterimiz burada. Umarım helikopter kullanımını bulamam. Ama helikopterleri açmayı zaten kaçmıştık. Ama şu an bazılarınız hatırlamıyor. Ya bu buna hiç gerek yok. No no. No. Helikopter kullanımımızı almayacağız. Normal kaçma zaten böyle. Kaçıyor direkt. Uçuyor. Risk kaçıyor. Yakında döneceğiz. Ne? Biz döneceğiz diyorsunuz da ben inanmıyorum yani döneceğinize. Çünkü bin yıl oldu gelmiyor. Yani bin yıl yakın değil.
Crowbar. Levyeyi buldum. Levye. Levye ile levye ile helikopterin benzinini dolduralım. Eğer güzel bir abi ya, o helikopter sonra yapmadığım diyorsanız, eğer normal helikopter yani helikopter kullanımızıyla kaçmamızı istiyorsanız like atın diyecektim. Video durdu sandım. Tamam. En alttaki kutuyu da almamız lazım. Abi reis nasıl yani levyeyle açıyor? Çivilenmiş. Ben olsam direkt böyle levyeyi kutuya vururum. Kutu kırılır. Silaha gerek varmış. O da Padlock bu oyunda da var. Birinci oyunda da vardı. Ama tek üçüncü oyunda yok. Bu arada Granny dördü bekliyoruz. Eğer Granny üç videomuzu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Yani orada da bitirdik yani oyunu. Bunlar şey açacaktık. Neydi işte, hani ufak bir demir kapı vardı. Oraya açacak. İşte demir dolap. Demir kapı değil de. Padlock mu? Padlock gelecekse oraya açmasaydım daha iyiydi. Padlock geleceğine Bir etraf çok karanlık görünmüyor. Bakmadım. Başka ortaya da baktım. Her yer karanlık, bu da normal. Çünkü elektrikler yok. En iyi elektrikler yoksa nasıl şey çalışıyor? Biyo. A B C Meow. Reis mantıklı olmaya çalışayım da. Elektrikler bot alanında olabilir. Doğru, bazen bant şeyde çıkıyordu, bot alanında. Hızlıca ben onu alıp geleyim. Arkadaşlar, orada buldum şu bantı. Neyse. Bunu da alalım.
Evet arkadaşlar, şu anlık helikopterdeyiz. Gördüğünüz gibi. Hiç helikopter kullanımımız yok. Yani şu anlık helikopter kullanmayı bilmiyoruz. Ve bir, iki, üç bastım. Kalkıyoruz. Bakın, bak kontrol edebilmiyoruz. Ve düştük. Ay düştük. Şimdi düştük. Ve olacağı bize oldu. Olamaz, helikopter anahtarı içinde kaldı. Helikopter anahtarımı verin siz bana. Bir. Tamam. Evet dur şöyle helikoptere bakalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere helikopterle nasıl kullanımımız olmadan, yani helikopter kullanımımız olmadan kaçacağımızı gösterdim. Böyle büyük ihtimal şu anlık iki tane kaçışla kaçabiliyoruz. Biri kapı, diğeri de bot. Ve eğer onlarla da kaçmamı istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın ve eğer helikopterle helikopter kullanımımıza olarak kaçmamı da istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın ve başka bir videoda görüşürüz.